Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir kurabiye tarifim var. Atom kurabiye. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Yapımı çok basit. Ayrıca sesimden dolayı kusura bakmayın, biraz rahatsızım. O yüzden sesim biraz farklı gelebilir. Başlayalım. Öncelikle kurabiyemin iç harcını hazırlayacağım. Burada yıkamış olduğum 4 adet hurmam var arkadaşlar ve 5 adet gün kurusu kayısı. Bunları küçük küçük doğrayacağız şimdi. Doğrayalım. Çocuklarınızı da çok seveceğine eminim. Çayın yanına veya kahvenin yanına da çok güzel bir atıştırmalık olarak tüketebilirsiniz. Ben yarım ölçü yapacağım yalnız. Siz daha fazla yapmak isterseniz bu verdiğim ölçüleri iki katına çıkarabilirsiniz. Evet, hurmalarımızı ve kayısılarımızı doğradık arkadaşlar. Bu tarife normalde kuru incir de giriyor ancak şu an elimde kalmadığı için kullanamayacağım. İncirin yerine evde üzüm vardı. Bu çekirdeksiz beyaz üzümden. Bir yemek kaşığı bundan kullanacağım. Üzüme ilaveten incir de kullanabilirsiniz. Veya üzüm kullanmaya da bilirsiniz. Size kalmış. Bunları da ilave ediyorum. Evet arkadaşlar, burada bir adet büyük boy rendelemiş olduğum elma var. Veya iki küçük boyda rendeleyebilirsiniz. Üzerine yarım çay bardağı toz şeker ilave ediyorum. Şeker biraz eridikten sonra arkadaşlar üzerine bu doğramış olduğum kuru meyvelerimi ilave ediyorum. Bunları da hep birlikte güzelce pişireceğiz. Elmalar pişene kadar bu iç harcımızı güzelce pişiriyoruz arkadaşlar. Evet, elmalarımız pişti arkadaşlar. Şimdi ocağın altını kapatıyoruz. Yarım çay kaşığı kadar tarçın ilave ediyorum. Ve burada bir miktar cevizim var. Onu ilave ediyorum. Güzelce karıştırıp harcımı soğumaya bırakacağım şimdi. İç harcımız soğurken şimdi de kurabiyemizin hamurunu hazırlayacağız arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bir dolu yemek kaşığı oda sıcaklığında eritmiş olduğum tuzsuz tereyağım var. Margarin de kullanabilirsiniz. Size kalmış. Yarım çay bardağı sıvı yağ var. Onu da ilave ediyorum. Yarım çay bardağı yoğurt. Bir adet yumurta sarısı var arkadaşlar burada. Onu da ilave ediyorum. Yumurtanın beyazını kurabiyenin üzeri için ayırdık. Bir paket vanilya. Bunları güzelce karıştırıyoruz.
Ben yarım ölçü yapıyorum şu an. Bunu sadece kendim yiyeceğim için arkadaşlar. Siz daha fazla yapmak istiyorsanız ölçüyü iki katını çıkarabilirsiniz. Az önce küçük bir aksaklıktan dolayı arkadaşlar videomun bazı kısımları çekilmemiş. Şarjım bitti. Sonradan fark ettim maalesef. Bunun dışındaki bütün malzemeleri en son yoğurmuştuk. Bir su bardağı un ve yarım paket kabartma tozu ilave ettim bu karışıma arkadaşlar. Açıklamalar kısmında yazacağım zaten bütün malzeme listesini. Ancak burada da tekrar belirtmek istiyorum. Videoda görünmüyor kabartma tozu ilave ettiğim, ancak yarım paket kabartma tozu ilave ettim. Ve kontrollü bir şekilde un ilave ediyoruz. Ele yapışmayan normal bir kurabiye hamuru elde edeceğiz. Toplamda 2 su bardağı un ilave ettim arkadaşlar. Evet, şöyle ele yapışmayan güzel bir hamur elde ettik. Hamurumuz hazır arkadaşlar. Şimdi şekil verme işlemine geçebiliriz. Hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde parçalar koparıyoruz arkadaşlar. Şöyle yuvarlıyoruz elimizle. İçini şu şekilde şöyle açıyoruz parmağımızla. Daha önceden hazırlamış olduğumuz, soğutmuş olduğumuz bu iç harçtan koyuyoruz içerisine. Daha sonra kapatıyoruz şöyle. İlk önce yumurta akını batırıyoruz. Daha sonra burada çekilmiş fındığım var. Ona batırıyoruz. Ve diğer kurabiyelerimize de aynı işlemi yapmaya devam ediyoruz. Evet, kurabiyelerimiz hazır arkadaşlar. Burada öğütülmüş ceviz de ayırmıştım ben. Belki fındığım az gelirse cevize batırırım diye. Ancak gerek kalmadı cevize. O yüzden kullanmadım bunu. Soracak olan arkadaşlar olabilir. Oradaki neydi, neden kullanmadınız diye. Bunu fındık yetmezse tedbir amaçlı koymuştum. Ama kullanmaya gerek kalmadı. Fındığım yeterli geldi. Kurabiyelerimin hepsi hazır. Şimdi önceden ısıtılmış 170 derece fırında üzerleri pembeleşene kadar pişireceğiz.
Kurabiyelerimiz fırından çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üzerleri pembeleşene kadar pişirdik. Burada bir kase pekmezim var arkadaşlar. Bir miktar pekmezim var diyelim. Şimdi sıcak sıcak kurabiyeleri fırından çıkardıktan hemen sonra üzerlerine şöyle bir miktar pekmez gezdireceğim. Sıcak sıcak bu içine çekecek zaten pekmezi. Üzüm olabilir, dut olabilir. Size kalmış bir şey. Ben şu an dut pekmezi kullanıyorum. Ceviz, fındık, pekmez, kuru meyveler. Gerçekten bir lezzet şöleni diyebilirim bu kurabiye için. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Evet, pekmezlerimizi de döktük arkadaşlar. Şimdi kurabiyemiz soğuduktan sonra servis edebiliriz. Kurabiyelerimiz servise hazır arkadaşlar. Gerçekten çok güzel görünüyorlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli, çok sağlıklı. Şöyle ortasını keselim. Göstermek istiyorum şöyle şu şekilde. Gördüğünüz gibi gerçekten harika görünüyorlar. Hem çok sağlıklı, hem pratik, hem çok lezzetli. Mutlaka denemenizi tavsiye edebileceğim tariflerden bir tanesi. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sorularınız varsa sorabilirsiniz. Mümkün olduğunca videolarda sorabileceğiniz sorulara, takılabileceğiniz noktalara cevap vermeye çalışıyorum. Ancak yine sorularınız varsa yorumlar kısmında bekliyorum. Diğer videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle herkese hayırlı günler diliyorum arkadaşlar. Sağlıkla kalın, mutlu kalın.